Şehri Gündem programına Doğu'nun incisi Mardin ile başlıyoruz. Ve ilk durağımız Mardin Artuklu Üniversitesi. Yanımızda Mardin Artuklu Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor İbrahim Özcoşar Beyefendi var. İbrahim Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet, İbrahim Özcoşar, yakınçağ tarihçisiyim. Çalışma alanım şehir tarihi genellikle. Ve Mardin hikayem de aslında tarih çalışmalarıyla başladı.
İbrahim Bey, bizlere üniversitenin tarihçesinden bahseder misiniz?
Üniversitemiz iki bin yedide kurulan üniversitelerden iki bin dokuzda aktif hale geliyor ve kurulduğu andan itibaren aslında bir medeniyet tasavvuru çerçevesinde bir sosyal bilimler üniversitesi olarak kuruluyor. Biraz da Mardin'in ruhuna uygun bir şekilde Diller ve Medeniyetler Üniversitesi mantığı, teorisi çerçevesinde kuruluyor. Buna yönelik bir tasarım yapılıyor. Tabii zaman içinde oldukça gelişiyor. Bu ilk teori, ilk bağlamı, ilk odak noktalarını aşan oldukça büyük, gelişmiş, bölgede oldukça etkili bir üniversiteye dönüşüyor.
Mardin Artuklu Üniversitesi'nin logo tasarımı hakkında bilgi verebilir misiniz?
Üniversitemizin ruhunu yansıtan bir logo aslında. Logonun ilham kaynağı Artuklular. iki bin dokuzda üniversitemiz aktif hale geldiğinde ben ilk öğretim üyesiydim. Ve Artuklularla ilgili çalışma yapmış biri olarak aslında üniversitenin logosunun Artuklulardan ilham alması gerektiğini düşündüm. Mardin Ulu Camimizin minaresinin doğuya bakan kısmındaki küfi yazı kelime-i tevhidi içerir. Ve aynen kare dizaynında bizim üniversitemizin logosunun benzeri bir yazı. Üniversitemizin logosu da oradan mülhem. O küfi yazı sağdan sola, soldan sağa, aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya aslında matematiksel bir hesaplamayla, ebced hesabı dediğimiz matematiksel bir hesaplamayla doksan dokuza denk geliyor. Ve Allah'ın doksan dokuz ismine tekabül ediyor aslında. Üniversitemizin logosu da bundan mülhem hazırlanmış. Ona benzer bir şekilde tasarımı yapılmış. İlk fikri söyleyen bendim. Bununla da çok gurur duyuyorum.
Üniversitenizin bünyesinde hangi fakülteleri barındırmaktasınız?
dokuz fakültemiz var. dört yüksekokulumuz var. sekiz meslek yüksekokulumuz var. dokuz fakültemizin odak noktasını amiral gemimiz diyebileceğimiz Edebiyat Fakültemiz var. Bütün Orta Doğu coğrafyasına hizmet eden, Arapça bölümleri de bulunan, Orta Doğu'ya Arapça ebe ve hemşire yetiştiren bir sağlık bilimleri fakültemiz var. Biliyorsunuz Mardin son yıllarda turizm potansiyeliyle oldukça ön plana çıktı. Hem ulusal hem uluslararası alanda bu yönüyle oldukça popüler hale geldi. Bunu aktif olarak şehre bir değer olarak dönüştürebilecek bir turizm fakültemiz var. Oldukça iyi bir gastronomi bölümümüz var.
Mardin'i bu yönüyle de ön plana çıkarmak istiyoruz açıkçası. İki tane güzel sanatlar fakültemiz var. Bir merkezde Mardin'de, bir de Midyat'ta sanat ve tasarım başlığı altında bir fakültemiz var. yüzde yüz Arapça eğitim veren ve İslam coğrafyasında İslami ilimlere dair oldukça etkili bir İslam İlimler Fakültemiz var. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemiz var. Bu fakültelerimizde on bin öğrencimize hizmet veriyoruz.
İbrahim Bey, üniversiteniz bünyesinde yapmak istediğiniz projelerden bahseder misiniz?
Aslında üniversitemiz biraz önce de söylediğim gibi bir sosyal bilimler üniversitesi olarak kuruldu. Sosyal bilimler odağımız oldukça etkin bir şekilde duruyor. Bunun yanında şu anda sağlığı eklemiş durumdayız. Ve bir tıp fakültesi projemiz var. Şehirde de bölgede de buna yönelik oldukça ciddi bir talep var. Ve üniversitemizin altyapısı bunu karşılayabilecek durumda görünüyor. Üniversitemize önümüzdeki günlerde bir uygulamalı bilimler fakültesi kazandırarak aslında tarım ve ziraat alanında e, şehirle, bölgeyle oldukça dinamik ilişkiler kuran bir araştırma merkezi özelliği taşıyan bir fakülte oluşturmayı da planlıyoruz. Dolayısıyla dördüncü ayağımız da ziraat olacak.
İbrahim Bey, son olarak neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle Mardin'de üniversite yeni kurulmuş olsa da aslında Mardin bilimsel açıdan hem Nisibin Akademisi bağlamında hem medreseleri bağlamında bilimsel geçmişi tarihin derinliklerine kadar uzanan bir şehir. Bu yönüyle biz üniversitemizi iki bin yedide kurulmuş bir üniversite olarak kabul etmiyoruz. Tarihi kökeni milattan öncelere giden, İslami dönemle birlikte daha da güçlenen bir geçmişe sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Dolayısıyla oldukça kendimizi güçlü hissettiğimiz bir bilimsel atmosfer içindeyiz ve aslında öğrencilerimize her türlü imkanı, büyük şehirlerde bulabilecekleri her türlü imkanı sunan bir üniversiteyiz. Mardin'in ve Mardin Üniversitesi'nin böyle değerlendirilmesini rica ediyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.